Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, değişik bir challenge'la karşınızdayım. E, bu kaydıran en üst katında.
Kaydıraktan son çıkan kazanır.
Evet. Ben açıklayamadım. Maşallah sen açıklayabildin. Aferin.
Ödülümüz yok ama neyse.
Ben anlatayım.
Ödülümüz eve gitmek. Ben anlatayım. Şöyle bir şey. Kaydıranın aşağısına inemiyoruz. Mesela şu an kameramanın çektiği yerden inemiyoruz. Sadece burası var.
Ben de gelebilir miyim?
Tamam, geç sen de.
Yeni
Artık artık bir, iki, üç.
sadece buralar var ve buradan çıkana bir ödülümüz yok. Ödül boş.
Birisini açabilir.
Kazanıyor işte.
Birisi açabilir mi bunu?
Ödül iki yüz lira.
Yeah!
Durun bir
İyi misin?
<coughs> Durun bir dakika.
Yemek.
Ve başladı. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi May neden hopluyorsun?
Kendimizi tanıtalım mı? Evet.
Ben de tam onu diyecektim.
Geldim.
Tamam geç.
Maya, senin adın ne?
Ne?
<laughs>
Merhaba, ben Maya. Soyadım Yüce. Merhaba, ben Maya. Soyadım Yüce. On buçuk yaşındayım. Dördüncü sınıfım. Bye.
Başladı.
Benim adım Ela, soyadım Sevinç. Maya ile aynı sınıfa gidiyorum. On buçuk yaşındayım. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Bu oyuna kazanmak için geldim. Bye.
Ela diyor ki beni bir daha çeksene dedi. O yüzden tekrar Ela'ya dönüyoruz.
Ayakkabılarım olay. Bu oyunda kazanmak E harfi demeyi bile üşenirim.
Hadi. Ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Düzgün konuş.
Ela ben
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Ya düzgün konuş. <laughs> Düzgün konuş.
Ela ve Maya ile aynı sınıftayım.
Tamam, Ela ile aynı sınıftasın.
Bay bay. Bay bay.
Ve bunun adı Zeynep.
Başladı mı?
Hı hı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ayşe. Ee, ben de ana sınıfındayım. Kombinimde oyun oynuyorum.
Yarışma yarışmamız başladı.
Şimdi etaplarımız olacak.
O zaman
Her dakika bir yarışma ya da her dakika bir gol. Her dakika bir yarışmacımız elenecek. Bir gol yarışmayı kazanan elenmez kardeşim. Erzağımı bitirdim zaten. Hadi başla.
Şimdi
Erzak. Erzak. Kanka arkama şey geliyor.
şimdi ilk yarışmamız ne yapıyorsunuz? İlk yarışmamız yirmi saniye boyunca bu tur, turun etrafında dolaşırsanız ödül ikiye katlanacak, ancak
Lan kaydıraktan
Eğer yapamazsanız eğleniyorsunuz.
Hayır Kerem, kaydıraktan çıkamıyorum.
Ama yarışma olunca kaydıraktan çıkabiliyoruz.
Ama hayır, her şeyi kaydıraktan yapacağız yani.
Oha ama olmaz o kadar.
E kaydıraktan son çıkan kazanır.
mister Beast bile mister Beast bile öyle yapmıyor ya.
Kanka biz kaydıraktan son çıkan yazıyor. Mister Beast Kerem koca bir ev veriyor onlara.
Ee.
Senin gibi yirmi lira vermiyor. Kocaman bir ev. Ev. bir milyon dolar falan da yani yirmi milyon dolar falan da veriyor.
Bizi geldi ben yaptım.
Hadi.
Ya ha yirmi milyon dolar ha yirmi lira. Bir, boş verin ya. Çok fark var sanki.
Hayır. Mesela buraya bardak getir. Tamam, barışın. Biz de.
İlk yar- yarışmamız çok mistik olduğu için teker teker hepiniz Brainrot söyleyeceksiniz.
Ne?
Teker teker hepiniz Brainrot söyleyeceksiniz.
Nefret ederim. Ertan boy düğümledim. Erdem yeğeni döver. Sigma boy, Sigma boy.
Ve on saniye içinde aklına Brainrot gelmeyen eğleniyor.
Katılabilir miyiz?
Tamam sen katıl. Katılacak mı? Dur kendini tanıt. Kendini tanıt kameraya. Kendini tanıt.
Benim ismim Ahmet Aral. Bunun kuzeniyim.
Gösterme dedi, o yüzden gö- göstermiyoruz onun kuzenini.
Şu evde yaşıyorum. O zaman
Tamam hadi adın Aral.
Teker teker Brainrot söyleyeceksiniz.
Tung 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 sahur. Balerina cappuccino.
ta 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 sabır.
Dur şöyle gidiyor bakın.
Söylüyorum.
Söylüyor.
Dur ilk Ela.
Lili la lilla. Tung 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 sahur.
Aşamada.
Ta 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 sabır. Tabi tabi tavdara.
Öyle Brainrot yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok. dört, beş, altı, yedi, sekiz,
on saniyede söylemek
Espresso signora.
dokuz, dokuz.
Li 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 li.
Söylendi.
Espresso signora dedim.
Tamam. Ee, Zeynoş, Zeynoş.
Ana vur vur.
Ela. Hadi.
Baştan. Balena cappuccino.
Tralel
Hayır, söylediğiniz şeyleri sö- söylemiyorsunuz. Beşiniz için de geçerli.
Anlamadım.
Bakın.
Balena cappuccino.
tralel tralala.
Dedi.
Orkadere orkala.
Aşamada. Süren doluyor.
Coco Fanta öyle yapamaz.
Tamam.
Bombardino krokodilo.
Tamam.
E, or, e.
Kalbim gidiyordu resmen. Ben de katılabilir miyim ama yüzümü çok fazla gösterme olur mu?
Orkaları orkala.
Ben de katılmak istiyorum.
Ve
Ben de katıl.
ya ne yapıyorsun?
Ben de katılacağım.
Tam adın neydi?
Esila.
Esila da yarışmaya katılıyor.
Benden büyük bir yer.
sekiz yaşında.
Kuzeniz ama biz bu çok fazla.
Tamam. Şimdi Mayacığım, Espresso Signor da söylendi.
Beni desteklere.
Tuntun soru da sen dedin. Ne yazık ki yarışmamızdan eleniyorsun.
Ya hayır Kerem ya.
Niye?
Ne bileyim ben çok fazla bilmiyorum.
Niye?
dört beş tane bildiğim var.
E Ela da bilmiyor.
Bok bilmiyorum.
Bilmiyor.
Lan ben iki tane biliyorum. Ama en bildikleri saydım.
Ne?
Tamam.
Maya yarışmamızdan elendi.
Kamera. Kamera bir şey diyebilir miyim? Sırf burada durmak zorunda mıyız yani çatı katında?
Evet, eğer buraya değerseniz kaybediyorsunuz.
Oo.
Ve sen çok kötü diyecektim.
Yarışmamız eğlendi. Oyunu altında eğlendi.
Ayşema da elenmiştir. Maya zaten elenme kaydırandan kaydı. Sen de elenme kaydırandan kayıyorsun.
Kaymayacağım.
Elenenler buradan kayıyor. Maya çekilir misin? O, hayır, buradan kayacaksın. Çok riskli bir şey yapıyorsun şu an. Yarışmacımız mor kaydırağa, elenenler mor kaydırağa geçiyorlar.
Yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar.
Mor kaydırağa.
Ben burada duracağım.
Tamam.
Ben de burada duracağım. Şunu biri açabilir mi lütfen? Ver. Ver.
Buradan çıkarsanız eleniyorsunuz.
Evet. Hiç bilmiyorduk ya.
Şimdi
Bu, bu merdivende durabilir miyiz?
duramazsın. Ama şöyle bir şey yapabilirsin. Eğer risk seversen bir ayağını buraya, bir ayağını buraya böyle böyle yaparak ta yani jimnastik yapıyorsan bu öyle bacak açıp burada durup buradan aşağı inip buradan çıkıp buradan öyle yapıp değişik hareketler yapabilirsin.
Ama ben böyle, ama ben böyle yaptım.
Aynı senin gibi.
Sonra da böyle düşmedim.
Ama ayağını buraya değdirdin.
Bu tarafa doğru. Ama o kadar da da bir şey. Böyle bir şey var mı?
Bak buraya basamıyorsun. Göstermek için yaptığın için saymıyorum. Geriye gitmen lazım ama.
Tam böyle bir şey var mı?
Geri gitmen lazım, eğleniyorsun. Tamam.
Şöyle otistik hareketler yap.
Yani çok riskli.
Ya bak.
Şimdi bir, iki, üç, dört kişi kaldık. Şimdi aranızda bir oyun belirleyeceksiniz. Oyundan sadece bir kişi
Sen aklına bir şey tut, bize bilmeye çalışalım.
eğlenecek. Ne?
Sen aklına bir şey tut, bize bilmeye çalışalım.
Ee,
Yarışmacımız Yaşar. Hayır.
evet olsun diyenler.
Ne? Evet. Evet, evet, evet. Hadi evet olsun. Sen eğlendin.
Ama eğlenceli.
Onun oyu da sayılıyor.
Ha.
Hı hı.
Niye?
Şimdi ben aklımda bir renk sıralaması tutacağım. O renk sıralamasında o, o renk sıralamasında üç kişi do- doğru yok.
Daha oyun başlamadan
Sıra sıra üç tane sıra söyleyeceğim. Mesela atıyorum birinci sırayı Ela yaptı. İkinci sırayı adı neydi? Esila yaptı. Üçüncü şeyi Zeynep yaptı. Aral eğleniyor. Öyle oluyor. Örnek verdim. Şimdi aklımda tuttum. Dört şeyli, dört renkli.
Mavi. Turuncu.
Dört renk söyleyeceğim.
Ha, mavi. Turuncu, pembe, yeşil, pembe. Turuncu, pembe, yeşil, sarı.
Hayır.
Mavi, pembe, beyaz, siyah.
Hayır.
Sarı, kırmızı, turuncu, yeşil.
Bir doğru.
Hangisi doğru?
Söylemiyoruz.
Turuncu, yeşil, kahverengi, ak beyaz.
Yanlış.
Bir şey diyeceğim. Mavi, kırmızı, beyaz, yeşil, a, turuncu.
Bir daha söyle. Ela bir daha söyle.
Mavi, kırmızı, beyaz, siyah.
Bir doğru.
Hangisinin doğru olduğunu anlamadım. Mavi, turuncu, siyah, pembe.
Yanlış.
Bir şey diyeceğim. Ben jürilik yapabilir miyim?
Artık yarışmaya katıldım ne yazık ki.
Ben tekrar katılayım.
Ee, şey, hayır ama son son şeyde bir rolde yapacaksın sen de.
Yeşil, hayır. Tamam.
Sen de.
İlk eğlenceyi bir düşünme. Au. Bendeki olan rahatlık seviyesi.
Bak bence yapma çünkü ayağın takılır düşersin, ondan sonra eğlenirsin, ondan sonra bu parayı kaybedersin.
Canım. Ya yirmi lirayı.
yirmi T L. Kahverengi, siyah, kırmızı.
yirmi lira değil bir kere.
Bak kahverengi.
Turuncu.
Turuncu.
Evet. Söyle.
Su mavisi.
Hayır.
Ay.
Öyle şey lila su mavisi öyle renkler yok.
Turuncu, sarı, pembe, yeşil. Evet.
Yanlış galiba duyduğum kadarıyla.
Ben sadece bir tane anladım renk olarak.
Tamam. Mavi tonunda olabilir. La, şey pembe tonunda olabilir. Bilmiyorum. Kırmızı tonunda olabilir.
Lila, lila, bir dakika.
Dur. Dö- dört renk söyle.
Mor, kırmızı, siyah, beyaz.
Evet. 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 İki doğru.
Oo!
Doğru olduğunu biliyor.
Mor, kırmızı, turuncu, siyah.
Yanlış.
Mor, kırmızı, yeşil,
Bu arada aynı renk, aynı renkten birden fazla olabilir sıralamada.
sarı.
Aynı renkten birden fazla olabilir sıralamada söyleyeyim.
Bana söylesene rengi.
Kırmızı mor, kırmızı mor.
Dur.
Dinle. Kırmızı, turuncu, lacivert, turuncu.
Yanlış.
Kırmızı mor, kırmızı mor.
Çok yakın.
Ne? Kırmızı, kırmızı mor, kırmızı kırmızı.
Üç doğru.
Kırmızı mor, kırmızı, turuncu.
Kırmızı mor. Üç doğru.
Kırmızı mor. Zeynep niye ses çıkarmıyorsun?
Kırmızı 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 kırmızı.
Bir doğru.
Ne?
Kırmızı, turuncu, mor, kırmızı.
Hayır anladım. Kırmızı mor mor mor.
Evet. Ela bu turu kazandı. Şimdi üçünü.
Zeynep bir şey demedi.
Ben bence bir beş on dakikalık aşağı inebilme hakkı, hakkı kazanayım.
Tamam.
Su içmeye gidebilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Oyun asıl amacı bu zaten.
Ee, şöyle bir şey var. Ee, eğer suyun böyle yerde falansa ben alıp getirebilirim ama ablanın yanına kadar gidemem ben.
Selam arkadaşlar.
Ama
Abi bizim suyum yok ki zaten.
istiyorsan annemden isteyeyim, bir bardak su getirirsin.
Hmm, evet.
Ağzım kesin.
Şimdi oylama yapıyoruz.
Bana da vere, verebilir mi annesi? Anne.
Sen gidip alabilirsin.
Şimdi oylama yapıyoruz. Bir bardak su içmek olsun mu?
Hayır.
Evet. Evet.
Evet, evet, hayır. Zeyno?
Ben bari hazır su.
Evet.
Evet, sen zaten elendin.
Olsun, ben onların adına evet diyorum.
Zeynep.
Tamam olsun.
O zaman Aral. Bak dur.
Ben de istiyorum.
Bakın altmış saniye zamanınız var.
Şunun üstüne durabilir miyim? Şunun üstüne durabilir miyim?
Durabiliyorsun. Tam tamına altmış saniye zamanınız var su içmek için.
Al al.
altmış saniye zaman.
Nasıl geçeceğim?
Bilmem. Eğer altmış saniye sonra burada olmazsanız eleniyorsunuz. Koşun. Aral. Hızlı.
Kimse yok.
Ha, bir bardak su içmek için şey verdim.
Ben de orta alıp geldim arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben üst kata geçeyim mi, şey yaparsınız benden de. Ben oynamıyorum. Ayşe'nin da çok oynuyor sende.
Hadi.
Çok alıyorlar.
Aral ne yazık ki kaybettin.
Allah.
Bak gördüğün gibi dakika on beş, on dörttü, on beş oldu. Tam bak on dört elli dokuzda geldin. Ama buraya basmadığın için ne yazık ki eğleniyorsun.
Ha tamam. Sayılsın sayılsın. Eğlenmişsin.
Şimdi
Alan eğlendi mi şimdi?
sen niye oradasın? Hı?
Alan eğlen oynamıyor.
Şimdik üç yarışmacı mı kaldı?
Evet.
Evet.
Kazan. Benim için kazan. Zeynep ben. Ben suç. Allah atlayın.
Hmm.
Ha ben öylesine vurdum. Ben eğlendim, beni sayma.
Şimdi elenenler benim yanıma.
Çıkar mısın? Atlayacağım. Atla, atlayışımı izleyin. Acımadı bile.
Bana.
Ayşe Mada. Ayşe Mada da kaybetti galiba.
Hı hı.
Ayşe Mada. altmış saniye yok. Bitti.
Ebe abla. Ayşe Madam.
Ebe abla.
Ayşema da gel.
Kaybettim. Kaybettim.
Gel. Ayşema da gel. Gel.
Ben de eğlendim.
Şimdi elenenler bu turu seçiyor.
Nasıl yani?
Ayşema da. Şimdi sence bu tur ne olsun?
Tur.
Yani ne oyunu oynasınlar?
Hmm. Buldum.
Ne?
Birbirini dışarıdan atma. O zaman da eğlenir.
O çok riskli olur ama güvenlik açısından yanlış.
Doğru.
Şey diyor.
Tamam.
Sumo güreşçileri gibi diyor. Birbirinizi itin diyor. İlk en son yani en son çıkan kazansın diyor. Bence olmaz.
Zaten.
Çok riskli çünkü. Evet.
Bak buradan atlayacağım.
Sen söyle, sen söyle. Sen yapma. Sen söyle.
Ben düşünüyorum.
Yarışmacımız elendi çıktı. Yarışmacımız çıktı.
Benim için kazan. Bak buradan atlayacağım.
Tamam, atlamanı boş ver. Yarışmacımız elendi. Ela ve Zeynep kaldı.
Ela kazanacak.
Ne yazık ki elendim bu arada çıktığın için.
Ela kazanacak. Biliyorum.
Eğer bir daha çekersen şikayet etmek zorunda kalacağız.
Zeynep'i de tut.
Çekmedim ki ben sizi.
Ama çıkıyor. Oraya çıkıyorsun ya.
Ben kırparım.
Arkadaşlar
Şimdi elenenler yarışmayı belirleyin. Ne, ne diyorsun?
beş tane taş bulup beş taş oynasınlar.
Beş taş. A
Kaybeden elensin kaydıraktan. Kaydıraktan çıkmakları olsun.
o ama beş taş zor. Am ama benim aklımda bir fikir var.
Ben de zaten dördüncü.
Yarışmacılar benim yanıma gelir. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir taş var. Beş taş oynamayacağız. Ancak bir taş oynayacağız. O nasıl olacak diye soracak olursanız alıyorsun bunu.
Bir dakika Kerem.
Buradan en uzak yere atıyorsun. En uzak yere atan kazanıyor.
Ne bileyim.
En uzak ama. Kabul müyüz?
E ben bu caddeye at, at, atmam olur mu yani?
Ha şuraya.
Caddeye de atabilirsin.
Şurada
Caddede dur nasıl unut.
Ben de burada yaparım, burada görünür.
Komşudur el ele al.
Vay vay vay. Mesela buradan atsınlar, nereye kadar giderse her yer ışık burada.
Kusursuz bir taş buldum. Bunu kim ister?
Hayır.
Şöyle atarsın çok iyi gider. Ayşe da ister misin?
Olur bir.
Tamam.
Okay.
Şimdi bu, bu buradan atıyorsun.
O oynamıyor ki. Ama sadece Zeynep'e ben kaldık doğru.
Nasıl? Aa doğru. Zeynep kaybet.
Ver ben alayım.
Tamam.
Ha bence böyle atsınlar. Zaten atacağız.
Sen gel bari.
Tamam. Kerem. Böyle atsınlar burası.
Tamam man, daha mantıklı, hadi atın.
Tam bu çizgiden başlıyorum.
Tam bu çizgi.
Okay. Ama çocuklar var kafasına falan gelirse. Ben şimdi suçlu çıkmayayım. Ben
Sınırda değil.
şu kırmızı yerden başlıyorum. Şu kırmızı sol nokta.
Tamam.
O zaman
Şura.
yallah.
Bakalım.
Evet. Bakalım bakalım.
Çıkmıyoruz.
Bizim.
Çıkmıyoruz anne. Hı.
Bizim. Orada kalsın.
Şimdi Maya sen orada kal.
Taş orada kalsın. Kerem zaten anlarım.
Bizim arabaya kadar kal.
Zeynep sana da bu kaldı. Sen tekvandocusun, o yüzden bence sen yeneceksin.
Onun ala alakası yok.
Yer bura mıydı? Sigaraya kadar mıydı?
Ne bileyim ben.
Ela nere?
Şu kırmızı yerden başlıyorum.
Tam bura.
Ben yarışmaya gideceğim, olur mu?
Ne yapıyorsun?
İzleyici,
<laughs> Tamam.
At, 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 at,
izleyici geldi. Yarışma ne?
Dur.
at.
Söyler misin?
Taş atıyorlar, dur. Bir taş.
Adam taşlıyoruz. Şeytan taşlıyoruz.
Gerçekten.
Ve kazanan Zeynoş. Zeynoş kazandın, ne düşünüyorsun? Ve sana sana gizemli paranı teslim ediyoruz. Sakın söyleme paranın birimini. Sakın al. Al. Al.
Kazandı mı?
Zeynep kazandı, al.
Bakayım. Aldım, bitti. Geri al şimdi.
<laughs> Ya hayır. Ya ne yapıyorsun? Lan. Çaldı. Geri ver. Zeynep. Ne yapıyorsun? Lan. <laughs> Ver Zeynep'in de para. Zeynep kendine on tane sakız alacak, ver. Zeynep al.
Zeynep al yoksa kaçacaklar.
Zeynep kazandın. Ne düşünüyorsun?
Aynen kanka. Hiçbir şey düşünmüyorum kardeşim.
Videomuzun sonuna geldik.
Yarın yeni ya yarın
Kanalıma like ya! Kanalıma like ya bir sus, bir sus.
yarın yenisi gelsin.
Kanal kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Yarın yenisi gelsin.
Sonraki videolarda görüşürüz.
Bye.
Goodbye.